Hı hı. Tamam. Tamam Asım Bey, ben okula göndermiyorum o zaman. Hah. Evet yani ateşi çıkacak diye endişelendim. Tabii tabii biliyorum yani o kadar önemli olmadığını biliyorum da. Tamam, ateş düşürücü veriyorum. Tamam Asım Bey, tamam. Bir gelişme olursa ben size haber veririm. Sağ olun.
Yumurtalar haşlandı. Çayı da demledim. De meyve çıkarmadım zaten kimse yemiyor.
Bakıyorum da bugün herkesin bir sürprizi var.
Sevinirsin sanmıştım anneciğim.
Koş kızım. Koş bir tane. Koş gel. Koşma, koşma, koşmak yasak.
<laughs>
Bu nasıl bir sofra ya maşallah.
Ben hazırladım. Hadi oturun.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun. Hadi alın. Hadi anne gel. Konuşamadık. Nasıl geçti akşam yemeğiniz? Ya çok trendi bir yermiş. Herkes öyle söz ediyor.
Şahaneydi.
Çok açıklayıcı oldu anneciğim. Yani detay soruyorum. Mesela şefi çok iyiymiş. Yemekleri falan nasıldı?
Şahane. İşte tamam şey yapmayalım, bu güzel sofranın tadını çıkaralım hadi.
Kızım ellerine sağlık. İnsanın kızının elinden yemesi başka oluyor.
Afiyet olsun babacığım. Keşke herkes senin gibi düşünse.
Ben de babam gibi düşünüyorum.
Derin bakma bu arada, kafam çok meşgul gerçekten. Bayağı güzeldi yani her şey. Çok güzeldi. Ececiğim doktorunla konuştum kuzum. Seni bugün dinlendireceğiz. Okula gitmeyeceksin. Sen Filiz teyzenle güzel güzel uslu uslu otur tamam mı bir tanem? Ben de işlerimi halledeceğim. Hemen yanınıza geleceğim. Muratçım sen de Derin'i okula bırakırsın.
Ben okula gitmeyeceğim. Yani bir süre o kalabalığın içine girmesem mi diyorum. Yani birkaç gün daha evde kalsam bana daha iyi gelecek. Buradan çalışırım hep.
Derincim olmaz çünkü biliyorsun sınava çok az kaldı. Ders kaçırmanı istemiyorum. Ayrıca devamsızlık da sorun olacak. Bak baban ne güzel bırakacak seni okula mis gibi işte.
Süpermiş anneciğim. Sen zaten her şeyi benim yerime düşünmüşsün ki hiç bana söz söyleme hakkı kalmıyor zaten. Ya sen şey mi yapsan anne? Ha? Böyle hepimize birer tane çip taksan. Oturduğun yerden kumandayla yönetirsin hepimizi işte. Sen işe, sen okula. Hem bu kadar yorulmak zorunda kalmazsın. Ha?
Ben de böyle kahvaltı falan hazırlayınca bir anda kızım büyüdü diye düşündüm ama yok yani. Aklı başında hareketlerinde bir sonu varmış. Gerçek bir ergen olduğunu yine kanıtladın vallahi sağ ol.
Kızım, geç kalacağız hadi.
Tamam babacığım, ben çantamı alıp geleyim malum. Emir büyük yerden. Afiyet olsun size.
Ben de çıkıyorum.
Ben de sizi geçireyim.
İstersen biraz geç gideyim bugün şirkete. Oturup sohbet edelim. Ha?
Yok yok. Çocukların düzenlerini bozmayalım. Rutinleri şaşmasın şimdilik.
Ne rutini ya? Ne rutini ya? Ya sen bizim bu yaşadıklarımızı önemsemiyor musun? Ha? Farkında değil misin ne yaşadığımızın Allah aşkına? Hangi düzen? Düzen mi kaldı ya? Derin haklı. Gerçekten bize bir çip tak. Rahatla, kurtul.
Murat, ben farkındayım tabii ki neler olduğunun. Sevgilisi olan ben değilim sonuç olarak.
Hazırım ben. Hadi baba.
Hadi bakalım akşama görüşürüz.
Açmayacak mısın?
Aman Aydan bu dedikodu yapacak şimdi. Ben sonra ararım onu.
Tamam. Bay bay.